Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou'nun Spor Günü. Çok güzel bir gündü. Caillou ve annesi mektuplarını postaya vermek için yürüyüş yapıyorlardı.
Posta kutusuna kadar seninle yarışacağım. <laughs>
Hey, başla demedin.
Merhaba Andre. Yarışa ne dersin?
Yapamam. Spor sınıfıma katılacağım.
Neden Caillou da bizimle gelmiyor? Dersten sonra onu eve bırakabilirim.
Olabilir, neden olmasın? Ne dersin? Gitmek ister misin?
Bir, iki, üç. Evet, hadi. İşte böyle.
Merhaba.
Bu Caillou.
Sınıfa katılmak ister misin?
Caillou utanmıştı.
Ee, tamam.
Ama yine de denemek istedi.
Çocuklar, bu Caillou.
Merhaba, merhaba Caillou.
Peki çocuklar, dersimize ısınma hareketleriyle başlayacağız. Şimdi kollarınızı yukarıya doğru kaldırıyorsunuz.
Ee, gökyüzüne dokunuyorum.
Şimdi vücudumuzu önce bu yana doğru esnetelim, sonra da diğer yana. İşte oldu. Ve parmak uçlarınıza dokunun.
Andre, <laughs> bana baksana.
Ve şimdi kollarınızla büyük daireler çiziyorsunuz.
Caillou gerçekten deniyordu ama egzersizleri yapmak oldukça zordu.
Bu davula vurunca olduğunuz yerde tempolu yürümenizi istiyorum. İşte böyle. Başlayın.
Bak, bir, iki, bir, iki.
Caillou yeniden denedi. Öğretmenine yapabileceğini göstermek istiyordu.
Aa, başardım.
Pekala çocuklar. Şimdi sonraki egzersize başlayalım. Birdir bir oynuyoruz. Bir kişi kafasını koruyarak aşağı doğru eğilecek, diğeri onun üzerinden atlayacak. Hadi bakalım.
Hadi. Hop. İşte böyle.
Ben de denemek istiyorum.
Andrei'nin üzerinden atlamak hiç kolay değildi. Caillou cesaretini birazcık yitirdi.
Yeniden dene. Bu sefer kafanı gerçekten aşağıda tut Andre. Hadi bakalım dene Caillou.
Rabbit, rabbit.
<laughs> Rabbit, rabbit.
Çok iyiydi çocuklar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Geldiğin için teşekkürler.
Hadi gel egzersiz oyunu oynayalım.
<laughs> Ben spor hocası olmak istiyorum. <laughs> Sen de kurbağa olabilirsin.
Caillou spor hocası gibi davranıyor ve çok eğleniyordu.
Ribbit, ribbit.
Ribit, ribit.
<laughs>
Ribit, ribit.
Ribbit, ribbit. <laughs>
Andre, gitme zamanı.
Başardın.
Caillou birdir bir oyununu tamamlayabildiği için kendi kendiyle çok gururlanmıştı. Kendine olan güveni artmıştı.
Görüşürüz Andre.
Neden üzerinde düdük taşıyorsun?
Çünkü ben bir spor hocasıyım anne.